bir Minecraft videosuyla karşınızdayım uzun zamandır Minecraft çekmiyorum arkadaşlar ve arkadaşlar şu gördüğünüz Love Parkonunu bildiğiniz kocaman bir şey geçeceğiz arkadaşlar şöyle neyse hadi bakalım bir sürü tuzaklar var ama ödülün de ne olduğunu bilmiyorum abi ulan ben yaratıcı değil miyim yaratıcı değil, tanıtmak için arkadaşlar böyle yaptım Şimdi size işte, tanıtım arkadaşlar. Bakın şöyle kocaman bir yer. Bunlar. Neyse. Hayatta kalma yapıp başlayalım arkadaşlar. Ayarlar. Açılmadı. Hadi açıl. Açıldı i̇şte arkadaşlar. <laughs> evet <Öte> arkadaşlar. <laughs> Hayatta kalma oldu. Hadi başlayalım. Abi dur be. Oha. Dünyanın sonuna gidiyor lan. Abi bu ana kaya'ya kadar gidiyordur herhalde. Abi, abi nasıl geçeceğiz? Abi buraya tırmanabiliyor muyum lan? Aha geçtik. Aslında burası çok zor. Şuradan. Şuraya atlamamız lazım. Hop. Atmadık. Asıl ananın Şşş. ana Allah kahve ananın lan ana ne oh, şuradan şuraya atlamamız lazım. Yanarsak bunlar suya koşacağız. Şu şeylerden geliyor abi. Abi lan abi dur lan arkadaşlar bizim, abi. Ha, geldik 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 geldik. Şimdi buradan nasıl atlayacağız? Abi lava büyük ihtimal hep çarpacağız da abi, heh, abi, abi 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 lan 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 abi öleceğiz Arkadaşlar bu arada ödüle gelmişiz lan Çabuk gitti ama abi ya Lan <laughs> lan dolması bekliyor abi baksanıza Oha zombiler var. Yeni zombi kafası bunlar zombi mi bunlar? İskelet mi bunlar? Ne bunlar? Neyse. Bırak şöyle zıplayalım. Siz onu şöyle zıpladık mı? Ana lan. Hop. Hop. Allah. iki iki değil. Aa, aa, ödüle geldik. Aa zombi mi lan o? Ana zombi. Abi sön. Abi sön. Sön sön. Heh. Söndük. Oha elmas kazma çubuk o üçlü mızrak elma büyük orman fidanı odun falan filan evet, hepsini aldım arkadaşlar arkadaşlar böyle park videolarını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve velak... like söylemedim ya sesim kısıldı arkadaşlar böyle Minecraft videolarının devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like unutmayın şöyle şunları emanetleri atalım Evet arkadaşlar Evet arkadaşlar bugün Tevkin Love Parkour'unu bitirdik. Ödülümüzü aldık. Şu şeyi at, şunu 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 at, sesim gitti. Tamam, bunu da at. Tamam, bunlar bize lazım zaten. Ha. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Aslında sesim değişti de.